Misafirlerimiz, efendim şimdi Türk Dünyası Mühendis
Alanlarda yükseltmeye çalışacağıma namusum ve şerefim üzerine yemin ediyorum. Kendine düstur edinmiş uluslararası bir sivil toplum kuruluşudur. Birliğimiz bu yemin ve düstur doğrultusunda ülke çapında ve uluslararası alanda birçok faaliyet ve organizasyon gerçekleştirerek yüksek hedefler yakalamıştır.
Tabii bizler son 22 yılda AK Parti hükümetlerimizin döneminde, Sayın Cumhurbaşkanımızın yönetiminde birçok hizmete esere imza attık. Tabii bu hayata geçirdiğimiz projelerde ben de bir mühendis olarak, bir yönetici olarak bulunmuş olmanın gururunu yaşıyorum. Neler olduğuna bakacak olursak Marmaray, Avrasya Tüneli, İstanbul Havalimanı, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Osman Gazi Köprüsü, bunun devamındaki İstanbul İzmir Otoyolu, Ankara Niğde Otoyolu. Bugün bir anda gözlerimizi kapatıp da ya olmasaydı ne olurdu dediğimiz Kuzey Marmara Otoyolu, Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Son 22 yılda sadece yap işlet devret modeliyle yaklaşık 45 milyar dolarlık ulaştırma yapısını hayata geçirdik. 275 milyar dolarlık da komple bir harcama yaptığımızı söyleyebilirim. Türkiye'de 14 bin kilometreye varan demiryolu ağımız var. Onu inşallah 28 bin kilometreye çıkaracağız. 2251 kilometre yüksek hızlı tren hattımız var halen çalışan, hizmet veren. Bunları inşallah öncelikle limanlara bağlayacağız. Sonrası da uluslararası koridorlar anlamında tamamlayacağız. Bakın Süveyş kanalını bir gemi tıkadı 6 gün. 10 milyarlarca dolar orada kesinti oldu. Dünya ekonomisinde zarar oluştu. Bugün bakın İsrail'in maalesef Filistin'de uyguladığı bir vahşet var. Hepimiz kınıyoruz ve gerçekten de Cumhurbaşkanımız bu noktada bir insan olarak, bir lider olarak yapması gereken her şeyi de yapıyor. Ülke olarak da yapmaya gayret ediyoruz. Bakın o savaştan dolayı, oradaki katliamdan dolayı Yemen bölgesinde, Kızıldeniz'in girişinde bir sıkıntı var. Husilerin oluşturduğu sıkıntı var ve nereden dolaşıyor gemiler?
Aşağıdan Ümitburnu'ndan dolaşıyor. Biz alternatif koridorlara ihtiyacımız var derken kalkınma yolunu bahsediyorum. Yine Zengezur koridorunu bahsediyorum. Gündem oldu burada. Gerçekten orada Türk dünyasına daha kolay yoldan, daha kestirme yoldan oluşacak bir koridordan bahsediyoruz. Azerbaycan tarafında ciddi mesafe alındı. Biz de bizim tarafın dediğim gibi ihalesini yaptık. Bu sene inşallah ona başlamış olacağız ve çok daha kestirme bir güzergahla biz Türk dünyasına bu anlamda ulaşmış olacağız ve ciddi bir alternatifimiz olacak. Bakü-Tiflis-Kars hattı bakın bir yıldır kapalıydı. Sebebi orada ciddi bir onarımın yapılmış olmasıydı. 20 Mayıs'ta nihayet açıldı ve tekrar başladı. Onun için de mutlaka alternatiflere ihtiyacımız var. Orta koridoru güçlendirecek olan Bakü-Tiflis-Kars hattını biz hayata geçirdik. Onu Avrupa'ya bağlayacak olan, şu anda sadece biz demir yolunu nereden geçiriyoruz? Sadece Marmaray'dan geçiriyoruz. Günde 4 sefer geçirebiliyoruz. Niye? Çok yoğun bir yolcu taşıyoruz. Ne kadar? Günde 650 bin yolcu taşıyoruz. 350 civarında sefer yapıyoruz. Onun için mutlaka alternatif gerekli. Bakın bugün Ümitburnu'ndan, Pekin'den çıkan bir yük Londra'ya kadar Ümitburnu'ndan 45 günde geçiyor. Süveyş kanalından yaklaşık 35 günde ulaşabiliyor. Ama biz hayata geçirmeyi planladığımız Basra Körfezi'nden, Faw Limanı'ndan başlayacak olan güzergahın Ovaköy sınır kapısından ülkemize, oradan üç denize ve oradan Avrupa'ya kadar gidecek olan güzergahta ise toplam seyahat süresinin 25 güne ulaşacağını, düşeceğini sizlere aktarmak isterim.
Aksakallar Berat'ımız Türkmenistan Büyükelçimiz tarafından Sayın Bakanımıza Berat'ı Türk Dünyası Mühendisler ve Mimarlar Birliği Genel Başkanı Sayın İlyas Demirci tarafından takdim edilmiştir. Efendim şimdi de Berat'ı vermek üzere eski Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Ahmet Arslan'ı arz ediyorum. Sayın Bakanım buyursunlar. Ve beratlarını almak üzere Ulaştırma ve Altyapı, eski Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız ve önceki dönemlerde Türk Dünyası Mühendisler ve Mimarlar Birliği Genel Başkanlığı yapmış Sayın Mehmet Cahit Turhan'ı da davet ediyorum, arz ediyorum, buyursunlar.
Evet, eski Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Ahmet Arslan tarafından eski Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız ve önceki dönemlerde